Ne oldu? Korkuncuna mı gitti canım? Tamam. O zaman biz kartopuyla gidiyoruz.
Ne?
Bir şey olmaz, ben seni korurum lan. Oh. Siz de burada kalıp o çalların orada erkete alın. Tamam? Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi bismillah. Oğlum inşallah elimize yüzümüze bulaştırmayalım da.
İşte gelir abi. Katil.
Bak kim var?
Hamza Bey, Deniz Yüzbaşı'yı gördünüz mü acaba?
Gördüm canım, gördüm. O elindeki ne öyle?
Böcek ilacı.
Oh.
Yok yok, Deniz Yüzbaşı için.
Abi bir insan maksadını bu kadar belli eder mi be? Evde de aykırı aykırı gider bu psikopat katil.
Efendim?
Aa, yok bir şey ya, yok. Bizim arkada tenhalık var ya. Hani orada baraka var. Orada tam bir deniz yüzbaşı vardı. Hık demiş. Demin deniz yüzbaşı tam oradaydı. Hık demiş, öyle bir hıkkırık tutmuş.
Ha, iyi, gidip yakalayayım bari o zaman ben.
Git tabii yakala. Ne duruyorsun ki zaten? Şu anda son derece yalnız. Hiç kimse yok. Vallahi nefis. Çok korumasız. Sen git. Biz de hemen koğuşa gideceğiz, bir uyku bastı ya.
Koğuşa gideceğiz. Tamam oldu, görüşürüz o zaman. Aman yapma ya.
<laughs>
Abi Zoka'yı yuttu mu dersin?
Yuttu yuttu. Oğlum biz hemen kestirmeden gidelim. Yoksa bizim zimmetcan parça parça bulacağız vallahi. Şş, geliyor katil geliyor. Şş, Kadri lan. Deniz Kadrisi. Geliyor ha.
Deniz Yüzbaşım. Komutanım. Komutanım.
Hain herif Deniz Yüzbaşı'ya saldıracak.
Hangi arada getirdin o balonları?
Genelde dolabımda birkaç yüz balon bulundururum komutanım.
Sağ ol Levent. Beni çok mutlu ettin. İnsanın etrafında onu düşünen dostları olması çok güzel.
Komutanım, istediğiniz böcek ilacı.
Allah! Bu ne lan? Bu ne kılık?
Süpermen Aztek.
Ulan şunların halini var ya bir gören olsa. <laughs> Aha gördü.
Ne?
Uzayalım babacanlar.
Ne oluyor burada?